Chlorella'nın faydalarını konuşmaya devam ediyoruz. Değerli Hüseyin Uncu Bey her gün benim formülize ettiğim bitkileri insanlara tavsiye ediyor. Kemik erimesiyle Rukiye Hanım ve Efkan Bey gelmiş.
Evet hocam.
Şeker hastalığı var, sinir bozukluğu var, yok yok. Biz bu bitkilerle ondaki kansızlığı, sinir bozukluğunu, kemik erimesini Allah'ın izniyle yok ettik.
Evet.
Peki Hüseyin Bey, bu bitkilerin hiçbir yan etkisi var mı?
Kesinlikle yok hocam. Nasıl mutfaklarımızda alışılagelmiş gıdaları ekmek, su gibi tüketiyorsak, gıda, bu önermiş olduğunuz gıdalar da o şekilde. Bakın burada pekmezinden, kapsülünden, çayına, macununa kadar o kadar güzel formüller var ki hatta o kadar yiyecek başka bir şey bulamıyoruz diyorlar. Özellikle Ramazan ayında çok rahat geçirmiş. Buraya gelen halk gününde hep insanlar söylüyor. Ramazanımız hem huzur dolu geçti, hem nefsimiz dinlendi, hem de bütün rahatsızlıklara elveda dedik dedi. Bütün insanlar zaten onu söylüyor hocam. O yüzden hiçbir şekilde ilaç değil, gıda. O yüzden gıdaları da doktor kontrolünde olduğu için gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Emine Zeytinli. Halsizlik rahatsızlığım vardı. Kolesterol, yorgunluk. Ayaklarım ağrıyor. Ondan sonra işte en çok halsizlik ve yorgunluktan şikayetim vardı. Yorgunluklarım geçti, halsizliğim geçti. Kolesteroluma dahi fayda etti. Yani onda da düşüklük oldu. Şekerime dahi fayda etti. Gerçekten de faydasını da gördüm yani. İnandım. İnanarak geldim. Bitkilerden fayda olduğunu.
Çanakkale İlyas Yılmaz, Çanakkale'den geliyorum. Kafamda çok fena bir ağrı vardı. Oradan sonra hiç yataktan kalkamıyordum. Vallahi memnunum ben bak. Yataktan kalktım. Gezinmeye başladım artık. Herkese de tavsiye ederim yani. Gelsin, gelsinler, buyursunlar. Bitkilerden de alsınlar dedim. Ben fayda buldum, fayda gördüm. Çok şükür Allah'a.
Siz hızla kampanyaya daldınız ama ben sadece 10 dakika vereceğim insanlara.
Evet hocam.
Önce VTR'mizi izleyeceğiz. Sonra chlorella ile ilgili müthiş bir kampanya var. Vallahi bugüne kadar çok kampanyalar yaptık ama cumartesi ve bugün bu kampanya daha bir enteresan oldu. Artık insanlar Capsella, artık insanlar Dandelion, artık insanlar sinema nedir merak ediyordu.
Evet.
Ulaştığında şekerin düzeldiğini, kemik erimesinin geçtiğini, kanın temizlendiğini gördüler.